Mevcut durumda iki yüz altmış beş points'lerde e, seyreden bir e, C D S e, seviyesi var beş yıl için e, baktığımızda. Yurt dışından kaynak temininin olumlu e, yansımalarının ekonomiye. Bir diğer hususta e, uluslararası kredi derecelendirme notlarının bizim N T Finans Partners olarak görüşümüz şu yönde. Evet, ekonominin geldiği durum ve uygulanan ekonomi politikaları sonucunda kredi notu belirleniyor. Yani burada bir neden sonuç ilişkisi varsa e, önce C D S risk primi hedefi ve kredi derecelendirme kuruluşlarının vereceği notlar konusunda somut hedeflerini ortaya koyması gerektiği kanaatindeyim. Dış ekonomik gelişmelerle ilgili olarak özellikle e, yine sermaye piyasasını yakından ilgilendiren iki kriter üzerinde durmak istiyoruz. Yani iki bin yirmi beş yılında kalıcı bir iyileşmenin farklı piyasalarda, para piyasasında, sermaye piyasasında, reel sektörünün rekabet olanaklarında kalıcı bir iyileşmenin sağlanabilmesi için biz iki kriteri önemsiyoruz. Bir tanesi risk primi dediğimiz C D S oranları, diğeri de Türkiye'nin e, uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarından alacağı kredi notları. Şimdi, e, C D S'lere baktığımızda mevcut durumda iki yüz altmış beş points'lerde, e, seyreden bir, e, C D S, e, seviyesi var beş yıl için, e, baktığımızda. Evet, bu iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar olan dönemde burada çok önemli olumlu yönde gelişmeler oldu ama, e, ben hala, e, N T Finans Partners olarak biz hala bu seviyenin, e, yüksek olduğunu, e, düşünüyoruz. Çünkü, e, risk primi iki yüz altmış base pointlerde ise borçlanma maliyetlerinin de teorik olarak bunun üzerinde olması gerekiyor. E, bu borçlanma maliyetleriyle de yurt dışından kaynak temininin olumlu yansımalarının ekonomiye en azından kısa dönemde çok fazla bir etkisi olmayacağı, e, görüşündeyiz. Dolayısıyla C D S risk primlerinde nereden geldiğimiz bana göre çok önemli değil. Bundan sonra ne olacağı önemli. Bu bakımdan önemli. Bir diğer hususta, e, uluslararası kredi derecelendirme notlarının Türkiye ekonomisine yönelik bakış açılarını yansıtan bir seviyeye gelmesi gerekiyor. E, bugün Türkiye hala orta vadede yatırım yapılabilir ülke, e, seviyesinin altında bir kredi, e, notuna sahip. Değişik kredi kuruluşlarının, değişik, e, kredi rating kuruluşlarının değerlendirmelerine göre. Evet, Ocak sonunda ve önümüzdeki Nisan ayında bazı güncellemeler yapılacak ama iki bin yirmi beş yılında biz hala investment grade dediğimiz yatırım yapılabilir, orta vadede risk alınabilir rating seviyesinin, e, uzağında, e, kalacağız.
Bizim N T Finans Partners olarak görüşümüz şu yönde. Evet, ekonominin geldiği durum ve uygulanan ekonomi politikaları sonucunda kredi notu belirleniyor. Yani burada bir neden sonuç ilişkisi varsa önce notunuza ilişkin yapısal düzenlemelerin, değişikliklerin yapısal anlamda ekonomik istikrarın sağlanması gerekiyor. Ama N T Finans Partners olarak biz şuna inanıyoruz. Ekonomi politikasını yöneten otoritelerin özellikle piyasalara C D S risk primi hedefi ve kredi derecelendirme kuruluşlarının vereceği notlar konusunda somut hedeflerini ortaya koyması gerektiği kanaatindeyiz. Bu piyasalara, özellikle uluslararası sermaye piyasalarındaki oyunculara ciddi bir mesaj niteliği taşıyacaktır. Bence ekonomi politikalarının detay bazda bu yönde somut hedefler içermesi gerektiğini düşünüyoruz ama bu alanda somut adımlar atılmadığı takdirde ve C D S risk primleriyle kredi derecelendirme kuruluşlarının notlarında radikal bir iyileşme sağlanmaması durumunda biz ekonomide büyümeyi kalıcı olarak destekleyen sermaye piyasasının gelişimine katkıda bulunacak gelişmelerin iki bin yirmi beş yılında maalesef sınırlı kalacağını düşünüyoruz. Çünkü bir ekonominin, özellikle Türkiye gibi gelişmekte olan bir ekonominin içinde bulunduğumuz dönemde sağlıklı büyümesi için sermaye desteğine ihtiyacı var. Sermaye desteğinizi, sermaye birikimini yurt içi olanaklardan sağlamak konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz eğer, bunu uluslararası piyasalardan temin etmeniz gerekiyor. Risk priminin yüksek olduğu bir ortamda, kredi derecelendirme notunuzun yeterli olmadığı bir ortamda hem yurt dışından rekabet gücünüzü olumlu yönde değiştirecek kaynaklara ulaşabilmenizde sıkıntı yaşarsınız. Hem de özellikle önemli Türk firmalarının e, uluslararası sermaye piyasalarına e, yönelip buralardan rekabet şanslarını arttırabilecek orta ve uzun vadeli uygun koşullarla kaynak temin etmesi sıkıntıya girmektedir. Dolayısıyla bu alanlarda yapısal bir iyileşmenin sağlanamadığı bir iki bin yirmi beş yılına biz e, biraz daha temkinli yaklaşıyoruz.